Merhaba arkadaşlar. Bu yayınımızda üniversiteye doğru deneme, üniversiteye doğru iki deneme kitapçığındaki biyoloji sorularının çözümlerini anlatacağım size. Biyolojinin birinci sorusu yani 15. soruyla başlıyorum. Bir soy ağacı sorusu. Soy ağacında kısmi renk körü ve kan grubu fenotipleri gösterilmiş. Yani taralı olan bireyler, bakın şurada gösteriyor. Taralı olan bireyler kısmi renk körü, bazı bireylerin de kan grupları verilmiş. İşte bu verilen soy ağacına göre bizden bu ailelerin ve ABCD ile gösterilen bireylerin özellikleriyle ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez diyor. Sırasıyla çözeceğim ama önce soy ağacını yerleştirelim. Bakın soy ağacında önce bilinenler yazılır ve soy ağacı genellikle alttan yukarıya doğru çözülür. Doğru çözmek adına alttan yukarıya çözmenizi tavsiye ederim. Önce renk körlülüğünü yerleştirelim. Kısmi renk körlüğü dediği kırmızı yeşil renk körlüğü. Çekinik taşınır, küçük R ile gösterilir. Kareler erkektir. X üzeri küçük R Y. Hatta şöyle yapayım. Yanına yazayım bunu. X küçük R Y. Kadın, şu dişi birey. İki tane X'i var. X küçük R, X küçük R. Şimdi bu erkek çocuğu Y kromozomunu babadan yani D'den almıştır. D taralı olmadığına göre D, bir daha söylüyorum. D oğluna Y aktarmıştır. O zaman bu çocuk Y'yi babasından almıştır. Baba taralı olmadığına göre X büyük R Y'dir. O zaman bu Y'yi babadan aldıysa taralı erkek X küçük R'yi anneden almıştır. E'ye bakıyorum. E babadan mutlaka, bakın kız olduğu için E, X küçük X büyük R'yi babadan alacak. Anneden de mutlaka X küçük R alacak. O zaman taralı babadan büyük R almıştı. Bakın bir daha söyleyeyim. Babadan büyük R almıştı. Anneden de X küçük R alacak. Zaten taralı değil. X büyük R, X küçük R. Devam ediyorum. Bu kız çocuğu X küçük R'nin birini babasından aldı. Baba taralı değil. X küçük R'nin birini babadan aldı. Şu kızdan bahsediyorum. Baba taralı olduğuna göre diğeri Y harfi. X küçük R'nin diğerini kimden alacak? Anneden alacak. Ama anne yani B taralı olmadığı için X büyük R'dir. X büyük R, X küçük R yazdım. Erkek zaten taralı değil. C harfinden bahsediyorum. X büyük R Y'dir. Şuna bakıyorum. Bu erkek de X küçük R Y çünkü taralı. A X büyük R Y'dir çünkü taralı değil. Kadın, şu B kan grubu olan kadın taralı olduğu için X küçük R, X küçük R'dir. Bakın renk körlüğü olan özellikleri yerleştirdim. Şimdi Seçimimi yapayım. Bir dakika. Şunu bir kaydıralım. Başka bir renk seçiyorum şimdi. Kan gruplarını da yerleştirelim. 3 aşağı 5 yukarı. Şimdi E'den başlıyorum. E 0 olduğu için 0 0 küçük r küçük r yazarım. Zaten negatifmiş. RH negatifmiş. O zaman bu küçük r'nin bir tanesini şundan alacak. Bir tanesini de buradan alacak. Zaten şu küçük r küçük r. Zaten küçük RH negatifmiş. Bir de şu 0 0 ya, E 0 0 ya. 0'ın birini buradan alacak. 0'ın birini de buradan alacak. A olduğuna göre demek ki bu A0'dır diyoruz. Şimdi D için bir şey söyleyemiyorum. 0'ın başında A olabilir, B olabilir, 0 da olabilir bu. Bunu bilmiyoruz. Bunun da başında büyük R olabilir veya küçük R de olabilir. Bunu da bilmiyoruz ama 0 ve küçük R taşıyor, onu biliyoruz. Sonra şu A0 küçük R küçük R ya. O zaman bundan mutlaka küçük R almıştır. Bundan da küçük R almıştır. B'de 0 0 zaten. Şimdi şuna bakıyorum. Bu A kan grubu ya. 0'ı buradan aldığına göre A'yı da buradan almıştır. Ama şunların yanında ne var bilmiyoruz. C mutlaka buradan B'den 0 alacağı için 0'ı var. Küçük R de alacağı için küçük R'si var ama önlerinde ne var bilmiyorum ama A olacak. 0 0 da olabilir, bilmiyoruz. Şimdi buradan ne geldiğini bilmediğim için C'yi tam olarak yazamıyorum. B'den yukarı doğru gideceğim şimdi. Küçük R'nin birini A'dan almıştır. Küçük R'nin birini buradan almış. Bu zaten küçük R küçük R. Buradan kesinlikle 0 aldı. Çünkü iki tane 0 var. 0'ın birini buradan aldı. Bu B0. Ama bunun 0'ın önünde ve R'nin önünde ne var? Yine kestiremiyoruz. Şimdi artık yerleştirdik. Soruları çözebiliriz. Şimdi bakalım. X ailesinde anneden B bireyine. X ailesinde anneden diyor. X ailesi neresi? Şurası. Anneden B bireyine X küçük R geçmiştir. Evet. Çünkü bu X küçük R'yi ancak annesinden alabilir. Babasından büyük R gelmiş. Bu cümlenin burası doğru. 0 ve R alleli diyor, küçük R aktarılmıştır. 0 da aktarılmıştır diyor. Evet, niye? Bu 0 0 ya. 0'ın birini buradan alacak, birini buradan alacak. Anneden 0 da gelmiştir. Anneden küçük R de gelmiştir. Çünkü buradan da küçük R alacak, buradan da küçük R alacak. A seçeneği doğrudur. B seçeneğine bakıyorum. Z ailesinde anne kan grubu bakımından A0 büyük R küçük R'dir diyor. Z ailesini buldum. Ama anneye bakıyorum. Anneye bakalım. Anne A0 doğru da büyük R küçük R değil. Anne küçük R küçük R bakın. Bana yanlış olanı soruyordu. Bunun cevabı Bursa. Ama diğer seçenekleri de açıklayayım ben size. Ne diyor? Y ailesindeki babanın genotipi. Y ailesi neredesin? Burada. Baba burada.
Babanın genotipi kısmi renk körü genini ve A genini bulundurur diyor. Bakın bulunduruyor gördüğünüz üzere altını çizdim. Bu da doğru. C ve D bireyleri şu ve şundan bahsediyor. C ve D bireyleri kısmi renk körlüğü bakımından aynı genotipe sahiptir. Bakacağım. Evet, büyük R, X büyük R, Y, X büyük R, Y. Doğru, bu da doğru. B ve E bireyleri diyor bakın. B ve E. B'yi bulayım. B burada, E burada. Kısmi renk körü ve kan grubu genotipleri kesinlikle aynıdır diyor. Kısmi renk körü geni ne? B'ye bakıyorum. X büyük R, X küçük R, X büyük R, X küçük R. Bu aynı. Bakın kan grupları da 0, 0, küçük R, küçük R, 0, 0, küçük R, küçük R kesinlikle aynıdır. Yanlış olan Bursa'dır. Yani cevap Bursa'dır bu soruda. Diğer soruyu çözüyorum. Diğer soruda diyor ki aşağıdaki madde değişimlerinin hangisi hayvan hücrelerinde gerçekleşmez diyor. Hemen değerlendirelim. Tek tek değerlendirelim. Tekrar da olsun size. Kolesterol hayvan hücrelerinin hücre zarında bulunur ve hayvan hücrelerinde üretilir. Eğer hayvan hücresi dediğine göre kolesterol sentezi gerçekleşecekse kolesterol hücrede artar. Bu doğru. Glikoz azalır hayvan hücrelerinde. Niye? Belki hayvan glikozu bir araya getirerek glikojen sentezliyordur. Glikozu harcadığı ve glikojene dönüştürdüğü için glikoz azalabilir. Veya glikozu solunumda kullanıyordur. Solunumda kullandığı zaman da glikoz azalabilir. Bu da gerçekleşebilir. Glikoprotein biliyorsunuz hücre zar yapısında bulunuyor. Hayvan hücrelerinin hücre zarında da glikoprotein var. Belki ihtiyacı olmuştur hayvan hücresinin. Glikoprotein sentezi yapabilir. Bunu da alıyorum. Burada soruda demiş ki bana hayvan hücresi demiş. Hayvan hücrelerinde nişasta olmaz. Zaten büyüktür, giremez. Hayvan hücreleri nişasta sentezleyemez. O zaman hayvan hücresinde nişasta sindirimi veya sentezi de olabilir. Fark etmez. Nişastanın sindirimi de olmaz. Nişastanın sentezi de olmaz hayvan hücrelerinde. Hayvanda deseydi D'yi alabilirdim ama hayvan hücresinde dediği için cevap Denizli. Yanlış olan budur. Edirne'ye bakıyorum. Glikojen zamanla hayvan hücresinde azalır mı? Azalır. Glikojeni hidroliz edip glikoza çeviriyor olabilir. Glikojeni harcadığı için azalıyor olabilir. Hayvan hücrelerinde bu görülebilir. Görülmeyen Denizli seçeneğidir. 16 Denizli. 17. soru sınıflandırma sorusudur. Familyalar verilmiş, cins sayıları verilmiş, tür sayısı. Buradaki cins sayısı çeşit anlamında. 3 çeşit cins, 5 çeşit cins anlamında. Bu bilgilere dayanarak diyor hangilerinin doğruluğu kesin değildir diyor. Hemen bakalım birinci yargıya. F5 familyası, F5 familyasındaki genetik çeşitlilik diğerlerine göre azdır. Şimdi ben buradan bakarak genetik çeşitlilik hakkında bilgi veremiyorum ya da yorum yapamıyorum. Şimdi bana cins çeşitliliği dememiş, tür çeşitliliği dememiş, genetik çeşitlilik demiş. Genetik çeşitlilik nedir? Mesela bir türün tüm kromozomları üzerindeki gen çeşitliliği o da yetmez. Bir sürü tür çeşidi var. Mesela 9 çeşit tür var. Her bir türde Farklı DNA dizilimleri vardır. Hatta her bir türün bireyleri arasında da gen çeşitliliği vardır. Şimdi onu kestiremiyoruz. Bunun hakkında yorum yapamıyoruz. İkinci yargıya bakıyorum. F4 familyasında diğerlerine göre daha çok sayıda birey bulunur. Çeşit dememiş, birey. Şimdi bilemem. 18 tür var ama her bir türden kaç birey yaşıyor? Onu da kestiremem. 3'e bakıyorum. F1 familyasındaki homolog organ sayısı F3 familyasındakinden azdır demiş. F1, F3'ü kıyaslamış. Şimdi homolog organ sayısını da yine kestiremiyorum. Evet. Belki bunun tür çeşidi bundan az ama biz o türlerin işte kaç kolu var, kaç bacağı var, kaç tane üyesi var, kaç tane gözü var bilemiyoruz. Biliyorsunuz örümceklerde biliyorsunuz 8 göz var. Çok sayıda göz bulunabiliyor. Petek göz diyoruz onlara. Şimdi bazı hayvanlar küçük olabilir. Tür çeşidi de az olabilir. Ama bir canlının bir sürü özelliği olabilir. O yüzden homolog organ sayısı da kestirilemez. Buradan yola çıkılarak yorum yapılamaz. F2 familyasındaki diyor, yani F2 familyasındaki cins ve tür sayısı. F2'deki cins ve tür sayısı F5'teki tür ve cins sayısından fazladır. Şimdi bakın, cins sayısı fazla da tür sayısı fazla değil. O yüzden bu yanlış. Edirne olacak. Cevabımız Edirne. Diğer soruya geçiyorum. Bir ekosistem sorusu. Sucul bir ekosistemde bazı elementlerin miktarına bağlı fitoplankton yoğunluğundaki değişim araştırılmış. Şimdi burada renkler belli değil ama sırasıyla biraz bakıyorum. Açıklık koyulu olmasından da yola çıkarak tahmin ettim ben. Şu ilk olan sütun amonyumla zenginleştirilmiş. İkincisi daha koyu bakın. Fosfatla. Üçüncüsü de açık renkli. Sıralı verilmiş büyük olasılıkla. Hadi yorumlayalım. Ortama amonyum eklenmesi fitoplankton sayısında artışa neden olur. Bakıyorum. Amonyum şu kadarken birey sayısı böyle. Amonyum arttığında birey sayısı artmış. Bakın biraz daha amonyum artmışlar, birey sayısı artmış. Burada bana sürekli artar dememiş. Amonyum ortama eklenirse fitoplankton sayısı artar. Artar. Kesinlikle sorulmamış zaten. Sürekli artar da dememiş. Sonuçta amonyum eklenmesi plankton sayısını arttırmış mı? Arttırmış. Bunu alırım. Fitoplanktonlar sadece amonyumun bulundukları ortamdan, sadece amonyumu bulundukları ortamdan alır demiş. Şimdi bilemiyoruz zaten, yorum yapamıyoruz da. Ama şöyle yorum yapabiliriz. Amonyumu koyduğu zamanki birey sayısına bakmış. Fosfatı koyduğu zamanki birey sayısını kıyaslamış. En azından bu tablodan sadece amonyumu değil fosfatı da dışarıdan aldığını görüyoruz. Ama bunun dışındaki bazı başka şeyleri de dışarıdan alacaktır. O yüzden bununla ilgili bir şey söylemiyoruz. Fitoplanktonlar fosfat bulunmayan ortamlarda da gelişim gösterebilir, bilmiyoruz. Şimdi burada amonyumu zenginleştirilmiş ortam var. Fosfatı zenginleştirilmiş normal. Normal ortamda da zaten amonyum ve fosfat var.
Diğerlerine göre daha az var. Sonuçta 3 ortamda da amonyum var, fosfat var. O yüzden biz buradan yola çıkarak fosfatın olmadığı bir gözlem görmediğimiz için bunu da yorumlayamıyoruz. O yüzden yalnız birdir diyoruz bu sorunun cevabı. Bu hücre zarından madde geçişi sorusu 19. sorumuz. Bakın cam kap var, huni var, nişastalı karışım konulmuş. Biliyorsunuz nişasta büyüktür. Cam huniden kaba geçemez. Saf su ikisinin içine de girecek, buradan dış içeri de girecek. Yani cam hunide de var, kapta da var. Bize diyor ki soruda glikozun bağırsak zarından geçip geçemediğini anlamak istiyormuşuz. Glikoz bağırsak zarından geçebiliyor mu, geçemiyor mu ona bakacakmışız. Cam kaba glikoz ayıracı ekleme. Şimdi ben direkt soruyu çözmeden şöyle yorum yapacağım. Ben buradan şuraya nişasta geçmesini mi istiyorum? O zaman nişasta, özür dilerim. Şuradan şuraya nişasta değil de glikoz geçmesini istiyormuşum soruda. Glikoz. O zaman nişastanın önce glikoza hidroliz edilmesi lazım ki glikozun geçip geçmediğini anlayayım. O zaman yapılacak işlemlerden bir tanesi nişastayı sindirecek enzim eklemeliyim. Nişastayı sindirmeliyim. Sonra da glikoz kaba geçmiş mi diye kaba bir glikoz ayıracı koymalıyım. Yani bakın cam kaba değil. Cam huniye, çünkü nişasta cam huninin içinde. Cam huniye nişastayı monomerlerine ayıracak enzim eklerim. Bu doğru, bunu alırım. Sonra da cam kaba. Çünkü glikoz buraya geçti mi diye bakıyorum. Cam kaba glikoz ayıracı damlatırım. Böylece zaten nişasta hidroliz edildikten sonra glikoz kaba geçebiliyorsa kaptaki ayıraç renk değiştirecektir. O zaman 1 ile 2'yi alırım. Cam kaba nişastayı sindiren enzim koymamın bir anlamı yok. Çünkü enzim büyük yapılıdır. Buraya bırakılan enzim içeriye giremeyeceği için nişastayı sindiremeyecek. O zaman deney için gerekli değildir. Cevap 1-2 Ceyhan olmalı bu soruda. 20. soru hücre bölünmesi sorusudur. Burada diyor ki biyoloji öğretmeni 2n eşittir 6 kromozomlu bir hücrenin mitoz ve mayoz bölünmelerine ait çeşitli görselleri öğrencilerle paylaşarak öğrencilerin yorum yapmalarını istemiş ve biyoloji öğretmeni Kerem'e de bu şekli göstermiş. Bu şekli yorumla demiş. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın sentromer sayıyorum. 1, 2, 3 tane kromozom var. Eğer bu mitoza ait bir bölünme ise, 3 sayısı tektir. O zaman 2n yazamam. N eşittir 3 derim. Ama soruda 2n eşittir 6 kromozomlu bir hücre dediği için o zaman soruda bu şekil mitoza ait değildir derim, elerim. Peki mayoz ise? Mayozda biliyorsunuz kromozom sayısı mayoz 2'de yarıya inmiş oluyordu. Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Normalde mayozun başında kromozomlar karşılıklı olmalıydı. Tetratı oluşturmalıydı. Normalde böyle durmalıydı. O zaman böyle grup şeklinde görmüyorsam ve Tek sıra halinde görüyorsam bu mayoz 2'dir. İkinci aşamadadır. Hatta tek sıra halinde ortaya dizildiği için bu metafaz 2'dir. Metafaz 2'de biliyorsunuz kromozom sayısı artık yarıya indiği için n ile gösterilir. Sentromer sayıyorum, n eşittir 3'tür. Ama bu hücrenin mayoz 1'deki yani ana hücresi 2n eşittir 6'dır. Şimdi bakalım. Artık mitoz değil mayoz diye değerlendiriyorum. Mayoz bölünmenin metafaz 2 evresidir. Bu doğru. Homolog kromozomlar bir arada bulunmaz. Çünkü demin çizmiştim. Eğer kromozomlar böyle karşılıklı tetrat şeklinde, grup şeklinde gösteriliyor olsaydı şekilde homolog kromozomları bulundurur derdim. Ama artık mayoz 2'de homolog kromozomların yarısı nereye gitti, bir kısmı? Diğer hücreye gittiği için artık homolog kromozomlar bu hücrede beraber bulunamaz. İğ iplikleri kinetokorlara, evet bakın kinetokorlara tutunmuş vaziyettedir. Bu evreden sonra evet kardeş kromatitler ayrılacaktır. Yani cevap Edirne 1, 3, 4 olmalı. Bu denemenin sorularını çözmüş oldum. Takıldığınız bir şey olursa sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.